Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarçınlı kek yaptım. İlk olarak üç yumurta ve bir su bardağı şekerimizi kabımızda çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimiz beyazlayana kadar çırpıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yarım su bardağı sütümüzü de ekliyoruz. Malzemelerimizi tekrardan karıştırıyoruz. Bir su bardağından biraz eksik fındık veya ceviz ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise tepeleme bir buçuk çay kaşığı tarçınımızı da ekledik. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin. Karıştırıyoruz. Son olarak yavaş yavaş iki buçuk su bardağı unumuzu da ekliyoruz.
Yağladığımız kek kalıbımızın içine hazırladığımız kekimizi döküyoruz. Kekimiz pişti. Şimdi ise servise hazır hale getireceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.